Evet, Milletin Meclisi'nde on altı milyon emeklinin hakkını aramaya devam ediyoruz. Peki neden buradayız? Çünkü burası işçinin, çiftçinin, köylünün ve emeklinin hakkının arandığı, hakkının verildiği, kanunların, kararların çıktığı Milletin Meclisi. Bizler kimiz? Bizler milletvekilleriyiz. Milletin vekalet verdiği kişileriz. Millet bize vekalet verdi. on altı milyon emekli vekalet verdi. Benim sorunumu Milletin Meclisi'ni çözün dedi. Biz de AK Parti milletvekillerini Milletin Meclisi'ne on altı milyon emeklinin sorununu çözmeye davet ediyoruz.
İyi akşamlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bütün yurttaşlarımızı selamlıyoruz. Buradan milletin emeklisine sahip çıkıyoruz. Şunu söylemek isteriz ki A K P iktidar olduğunda emekliler asgari ücretin yüzde otuz altı fazlası maaş alıyordu. Bugün yüzde kırk gerisinde. O zaman olan kaynak neden şimdi yok diye soruyoruz. Herkes olan kaynağın neden emekli olmadığını soruyoruz ve biliyoruz ki kaynak var ama A K P milleti, emekliyi tercih etmiyor. Kendi yandaşlarını tercih ediyor. Bu mücadelede emeklilerin sonuna kadar yanındayız. Bu gece de burada sabaha kadar grubumuzla nöbetçiyiz.